Gördün mü, bunu patlatma.
Patlatma annem, sonuncu balonun. Hadi oynayın bakayım balonu. Hadi devirdin. Hadi bana görsel şov yapın ya. Balonlarınız çok güzel. Kırmızı kırmızı balon aldım ben size oynayın diye. <laughs> Talha niye vahşice oynuyorsun oğlum? Bak bak bak. Çok güzel. Talha öbür Göktuğ senin öbürü değil mi annem?
Ana patlayacaktı.
Hop gitti balon.
Ay, bana bu. Ay, uçurdum. Ben görmedim.
Evet anneciğim, sonunda oynamaya başladın sen de balonunla. Şişirmeyi bıraktın.
Babam şişirdi azıcık.
Ben oynayın güzel güzel eğlenin diye alıyorum.
Ben de şişirdim.
Sen patlattın bütün balonları. Kaldı iki tane. Şişirip şişirip patlattın.
Göktuğ'unki patlatırsa yapacak bir şey yok.
Göktuğ hiç patlatmadı ki daha. Hepsini sen patlattın. Çok şişireceğim diye.
Birisi dayanıyordu. Bu dayanıyor anne. Değil mi?
Evet anneciğim.
Bu dayanıyormuş. Bu dayanmıyor, bu dayanıyor. Ben dayanın alanları bulamıyorum. Anladın mı anne?
Anladım anneciğim.
Bak böyle vurdum.
Sürekli birileri vurgun yapıyor arkadaş. Bu nedir ya?
Wow!
Oo, balonlara bak, çok güzel oldu.
Wow!
Bu, bu, bu.
Wow!
Oo, ikisini havada yakaladım. He, yetişemiyorum size.
Wow!
Bum.
Wow!
Allah. Bismillah.
Evet, e, başlamak isteyen var mı yorum yapmaya? Ya da ben başlayayım tek.
<laughs> Oo, maşallah sana Tal Göktuğ.
Beni de çekin. Bakın bu vuruşuma.
Göktuğ hiç düşürmeden yaptı Talha. Bak.
Benimki de düşmüyor.
Bum.
Benimki de düşmüyor.
Üstüme üstüme geliyor seninkisi.
Anne, benimki düşmüyor. Değil mi anne?
Emin misin? Baba kurtardı sanki.
Wow! Evet. Babam, babam böyle kurtarıyor bazen. Zaten yukarıda tutma oyunu bu.
Evet, hiç yere düşürmemen gerekiyor.
Anne, beni bu o
Efendim anne. Senin bu gene oraya mı gitti? Hay Allah. Koş al öbür taraftan balonunu. Koş al. Koş al anneciğim.
dönüp duruyor anne.
Evet.
Kurtardım.
Oo, Göktuğ'unki de uçtu.